Merhaba arkadaşlar, kanalımızda Hep var ve e, insanları trolleyeceğiz Brookhaven'da. E, şimdi kimi trollesek ama ilk önce şu malzemelere ihtiyacım var. Evet. Bir eve gidelim. Aha, bu. Evet, evi kilitli mi? Kilitli. Dur. Beni görmesinler. Kendimi bir küçülteyim. Evde kilitli zaten. Beni görürlerse banlarlar. Yani eğilsem mi ya acaba, eğileyim. Beni görme şansları en azından biraz daha şey olur. Evet. Sessiz olmam lazım. Geçeyim, geçeyim, geçeyim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Lan bunun kasası nerede oğlum? Burada tuvalet var. Burada yatak, çocuk odası. Yatak odasında mıdır acaba? Bakayım burada ne var? Burada mı? Ama burada kaç tane oda var? Bu da tuvalet. Bu evin kasası var mı lan?
Kasa, kasa, kasa. Şurada hani mavi şey vardı ya.
Nereden?
Kasa.
Lan? Kasa mı? Ne oğlum? Neresi kasa lan bu?
<laughs> Ay şu şu şu.
Bu mu? Yok. Bir şey yok. Ne kasası?
Kasa ya.
Aa, adam gelmiş mi lan buraya sanki adam gelmiş. Bir şey gördüm de. Kasayı patlatacağız. Orada biri mi uyuyor? Hayır. Oo, nerede lan buranın kasası? Buralara bakmıştım aslında. Bu yatak odasında mı? Lan bu mu lan? Burada mı? Nerede? Ben buraya da bakayım. Aa, orada kamera var. Oradan beni izleyebilir. Ev kameralarına bakarsa lan. Dikkatlice. Burada adam var. Adam A F K mı kalmış o? Bu ne? Sen kız mısın erkek? Kız mısın erkek?
Ben
Banladı. Ben neden öyle dibine yaklaştım ki? Başkasının evin, başkasına gideceğiz.
Bunun evine gidelim. Yemeğe gitmem lazım ilk önce. Lan bu kapıyı açık bırakmış. Aa. Gidelim. Gidelim. Biri var mı evde? Yok. Neredesin lan? Kapı kilitliymiş. Açılsın. Açılmıyor. Ee, nerede? Aa, kasa bu mu lan? Bu ne?
Kasa.
Kasa değil bu. Bu ne ya? Patlatsam mı abi? Yok ya, ses çıkar benim. Bu gelir buraya ses çıkarsın. Hop. Ya nasıl çıktı? Heh. Çıktım çıktım. Burada bir şey yok. Çöp günü mü? Oğlum neden orada çöp günü yazıyor? Ya bir yazı da. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu benim başka bir hesabım. O yüzden böyle <gasps> kasayı buldum. Bırak şurayı. E, dur ya, yanlış yaptık. Yanlışlıkla elimden şey yaptık. Bir, bir, biraz zaman geçsin geçsin geçsin. Biraz daha yapalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha bura. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Yok ben yine çektim ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu sefer bırak.
Oldu. Patladı.
Aa, parayı kaptım. Oy.
Ev kur şimdi.
Ev neden kurayım?
Belki bir şey olur. Son kaçar.
İyi, parayı kaptım. Neyse. Başka ne yapsak, nereye gitsek? Neyse artık gelmiyorum. Başka bir ev arayalım. Orada bir tane var.
Belki orada kasa var.
Bence o evde kasa var. Bir de ee, şey ne diyecektim?
Ne?
Bence bu ev kilitli değildir. Kilitli de orada. Abi pardon, ben gidiyorum abi. Abi bay bay. Abi bay bay. Bırak benim peşimi. Bırak lan.
Bay bay. Ben gittim. Yokum ben. Bay bay. Ben gidiyorum. Beni görmüyor.
Ben
Banladı bu da beni. Ne kadar saygısızsınız be. Ayıp. Ayıp. Neyse. Bu banlamıştı. Bu banlandı. Onun kasasını zaten patlattım. Oğlum neden hep banlandı? Başka ev yok mu be? Ha, bırak. Dur, dur eğilim bak. Ev bu sefer senin dediğin gibi eğileceğim. Yoksa şey yoksa beni yakalıyorlar. Ya ben orada yokum aslında ya. Beni görmedi orada kimse. Aa, kapısı açık. Dur zıplamak lazım. Kapısını kilitlememiş bu sefer. Orada orada orada. Ne yaptı? Lan buranın içine mi gireceğim? Oh. Oh. Lan bur.
giriliyor.
Dur adım gözüküyor. Dostum hayırlı olmaz. Orada mısın? Orada lan. Ne zaman gideceksin oğlum?
Arkadaşlar galiba bu gitmeyecek.
Evet ama ben bir şansımı denesem mi? Deneyeceğim şansımı. Geleceğim lan. Ama dur sürünmeye geçeyim. Tamam, tamam. Gelsin, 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 gelsin. Ben burada yokum. Burada kasa yok. Lan kamera var, hep kameralarından beni görür. Ne? Kamera var. Hep neden sessiz konuşuyorsun?
<laughs> Tamam.
Lan bu, bu da ne?
Oh my god.
Hareket mi etti o? O zıplama sesi neydi? Yok gözükmüyor.
Ne oluyor be?
Gözükmüyor. Burada bir şey yok. Burası tuvalet. Az önceki evdeki. Oğlum bu aynı ev mi lan? Sadece yatak odası farklı. Değişik. Ya, e, aynı ev bence. Aa, aynı evmiş aynı. Ben evi değiştirdim. Lan hiç otel sahibi yok mu kardeşim? Lan bir...
Ha, ev gördüm. Ha bu ev. Ha bunu soymadık hiç. Bunu soyak.
Ben
Bir kilitli bunun nerede ama kimse girmesin. Evet kilitli. Neredeyse herkes kilitli yapıyor da orada. İyi hareket ediyor bir de bu beni fark eder. Ama dur. Bunun kasası mı patladı?
Ben de patladı.
Bence de ama.
Ben tabletim, ben tabletimin şarjına bakıyorum.
Bu ne lan?
Tabletimin ben şarjına bak.
Lan oğlum nasıl gireceğim buraya? Hehe. Lan. Oğlum. Lan. Nerede bunun kasası? Ühüm. Fark etti beni. Bay bay. Bay bay. Ben gidiyorum. Burada kimse yok. Banlayacak mısın beni? Ha ban. Oo. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Aa, patladı bize. Ha ben burayı soydum mu? Merhaba. Aziz ne yapıyorsun lan? Ehe buna da girdik. Dur ya böyle geçmeyeyim. Direkt buradan geç. Lan bu evde. Lan ben bu kişiyi soydum galiba. Bay bay. Dostum.
Bay bay, biz yokuz.
Ben yokum. Bay bay. Ha ben buradan hatta eve girmiştim lan. Neyse geri sayalım. Ne güzel dedi. Lan. Çalıştırabiliyor muyum bunu? Çalıştırayım ev yansın sonra biraz geçtikten sonra. Ha sıcaklığını ayarlayabiliyor mu? Ha. Yanıyor mu? Ne oluyor lan? Oğlum sen neden sessiz konuşuyorsun ya?
Hmm. Ne ne ne.
Orada.
Ne ne.
Benim söylüyor lan o bir şey yazmış. Ben bunun kasasını gene patlatacağım. Ben bu kasayı patlatmıştım bunun kasasını. Gene patlatırım işte. Ne güzel ya değil mi? Hı hı. Nerede lan bu kasa? Yoksa bu başkası mı acaba? Ama bence bu da patlattım da gözüküyor hatta. Su daha gelmiyor.
Lan girdi.
Burada ben gidiyorum arkadaşlar. Merhaba.
Aa, merhaba.
Bay bay.
Bay bay.
Bırak lan beni. Vay koşuşuma bak, çok komik. Ya neden beni takip ediyorsunuz? <clears throat> Aha. Bırakın peşimi. Ha geliyor bak. Sen kaykayı bindiysen. Yani. Ne var? Binme lan. Lan in şunda. Za. Seni kandırdım bebek. Hı. Benim gitmem lazım burada. Ha buldum. Nereye gideceğimi. Lan bırak peşimi. Benden ne istiyorsun? Metro ile giderim lan bir yere. Metro neredesin lan? Hayır gene geliyor. Lan bırak peşimi artık.
Arkadaşlar bu peşimizi galiba bırakmayacaktı.
Bu benim peşimi bırakmayacak. Lan metroya binerim lan ben de.
Ben git.
Metrodan benim gitmediğim yere gelir.
Ya. Ben değil mi?
Oh farkındayım. Yes. Haha. Ağlasın. Gittim. Oh dur dur dur. Ben nasıl yapıldı? Sürüyor muyum lan böyle? Hayır hayır. Aynı yere gelmedim değil mi? Neyse ben iniyorum burada şimdi. O sırada birden önüme çıkar. Ah yok yes. Ha. Neyse arkadaşlar bay bay. Burada videoyu bitiriyoruz.